Evet, Joe abinin yanındayız. Yine bir beyaz var havada. Aç abi kuşları. Telefonla işimiz vardı, açamadık kalkışını. Bu tepeli mi?
Tepeli.
Senin beyazlardan mı bu? Bunu görmüştük yavru değil mi?
Gördün mü?
Yavru gördük. Veli oradan çay doldursana. Geçen sefer geldiğimde gördüm ya.
Uçmadı değil mi o zaman?
Daha yeni yeni iki üç tane dönüyor.
Yine kırgın daha. Kırgınlığı geçmedi.
Bu cevabının kuşlarından mı? Buradaki tepelilerden mi? Tepeli var burada.
Buradaki tepeler. Eke.
Eke mi bu?
Eke eke.
Eke kuşmuş arkadaşlar. Dört az. Kuşu arıyor bak. Uçuyor adam ya. Geldi kuş. Daha ilk sefer değil mi? İlk seferini yakaladık. Yakaladım ilk seferini.
Bol giriyordu da hastalandı bir evet.
Kaç sefer yapıyor?
Yapar yine bir on tanenin üzerinde yapıyordu biraz. Şu an yapmıyor. Kırgınlığı daha geçmedi.
Bu senin tepelilerden mi?
Benim kuş orada. Eke ya, üç yaşındaki kuş.
İki buçuk yaşında. Arif'in kuşu güzeldi bugün.
Yok yok Allah var yanında. Kuşu zaten güzeldi.
Çok güzel bir kuş izledik.
Gününü tutturamadı.
Şu an bizim kupada ikinci arkadaşlar.
İnşallah biz de tuttururuz. İnşallah.
Bunu biraz üst yükler olur.
Kırgındı ya.
Kırgın kuş, kırgın.
Ha.
Kırgın daha toparlayamadım.
Kuş daha toparlamadı. Er, ermiş ya, bitti.
Bir geçenlerde, geçenlerde bir hastalık vardı. Uçmuyordu kuşlar.
Biraz daha uzattı mı? Dikleşti mi güzel olur.
Daha bir metre, bir buçuk metre kadar bir şey.
Yok, girişte sıkıntı yok bu kuşta.
Yok yok. Atlamasında girişinde
Senin kuşların girişleri güzelmiş, ben duydum.
Sağ ol.
Cevabı.
Gel.
Erzurumlu olmak, beyaz uçurmak ayrı bir.
Do- doğru.
Değil mi?
Beyazcı olmak mı bir şey?
Ben de beyazcıydım. Ama bende kalmadı.
Eyvallah.
Hepsini yürüttüler.
Kümes orada, istediğini götürebilirsin.
<laughs> Yok. İki çift var bende. Bir arkadaşıma vermişim.
Serbestsin.
Yeter bize.
Serbestsin.
girdi. Tutmadı.
Bitmedi.
Güzel atıyor ama.
Tutup gelmesi son derece harika.
Atma at.
Gelmesinde hiçbir sıkıntı yok.
yirmi gün sonra kanatları gelsin. Kimde varsa bir tane değil.
Başka var.
Üç tane daha var. Beş tane var hatta.
Beş tane.
Beş tane var.
Beyaz.
Beyaz olaraktan.
Beyaz beyaz. Boncuk boncuk.
O hepsini böyle sıraya dizeceğim. Allah nasip ederse.
Hepsini beyaz uçuralım artık.
Hepsini beyaz uçuracağım zaten.
E sana da yakışan budur ya. Ne işin var maviyle siyahla?
Yok olsun. O da o da kuş, o da kuş.
Ben de mavileri seviyorum.
Beni sevmiyor mu?
Seviyorum seni ayrı.
Ben mavi değilim, ben beyazım. <laughs>
Ben de ben de maviyle kızılı çok seviyorum.
Bak şen ortakları görüyor bak.
Şen ortaklar. Ben kızıl kuşu çok seviyorum.
Kızıl.
Kızılla mavi.
Sabri sana ben bir tane vereyim.
Hmm. Verme bana. Benim bende var. Ben de kuş, ben artık kuş kimsenin
Tamam. Dediğim gibi dönerse
gelip gelip izlersem, çok şov yaparsa,
haydi.
çok bugün uçurduğu, Arif'in uçurduğu mavi gibi olursa, dişiyse alırım.
İnan benimki on altı on yedi tane dönür. Benim <laughs> bak benim dişim on altı on yedi tane dönür. Öyle boş değil.
Bunun da kuşu güzeldir.
Heh.
Yok yok Allah var, o kuş çok güzel.
on bir on iki.
Bu bina gibi iki tane ambere kafana al diker.
Güzel birader.
Anladın?
Kuş güzel de Arif'in kuşu. Allah var kaç sefer talihsizlik yaşadığına bakma sen o kuş.
Evet çocuğu bilmeden yani bilmediğinden oraya o kuş da harcanmış. Bilmediğinden. Bu da onun cahilliğine.
Evet. Evet cevabı anlat bize bakalım.
Ne anladım? Ne, ne istiyorsun?
Beyazları anlat. Ne beyazlar ırkları nereden geliyor?
Beyazlar zaten benim beyazlarım.
Ne iş yapar?
Irkları Sivas kuşudur kardeşim. Ben he, Sivas'tır.
Ne Sivas kuşu ya? Seninkiler mi?
Benimkilerin başı Sivas'tır.
Ha seninkiler Sivas'tır. Ben dedim belki ırklarını diyorum, geçmişlerini.
He. Irkları yani Sivas'tır. Irkından geçmişi çok uzun.
Beyazların geçmişi çok çok yok seninkileri demiyorum.
He.
Beyazın geçmişleri benim bildiğim kadarıyla Urfa'dan çıkmadır.
Vallahi şu anda sever de şu anda yani kuşun babası göy biberli bir erkeğiydi.
Urfalılar beyaz kuşu çok seviyorlar.
İnancın olsun göyde göge eşittiler, çok biberli verdi. Göy biberli tutuk haddinden fazla böyle tutuk biberler verdi.
Zaten bizim Mardin'de beyazları üst üste koymazlardı.
Yıllarca verdi. Evet.
Beyazı maviye kırarlardı.
Öyle zaten devam ediyor.
Ondan sonra altlarından gelen bir tane beyazı ayırırlardı güzel. Kanadı sesli olanı.
Bak yine ben maviye eşittim bunlardan. Hatta
Allah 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 nasıl attı lan o?
abi attı da tutmadı.
Tam binanın oradan attı.
Atım çok güzel.
Tutaydı bakaydın. Tutaydı bakaydın sen orada.
Gördüm gördüm binanın ucunda.
Yo yo tutmadı. Tutaydı sen nereye çıkacaktın?
Evet. Yok hareketli bir hayvan.
on gün on beş gün sonra kuş tamam kendine gelir.
Yani kuşta atım gelim Allah var ya.
Geldi.
Girmesinde hiçbir sıkıntı yok. elli tane atlardı bu kuş. Kırgınlaştı, bir şey yapmıyor.
Geriye attı kendini.
Yani kendini geri attı. Hastalandı. Daha yeni toparlıyor işte. Eğer ki toparlarsa, eskisi gibi yaparsa bu kuş geçilmez. otuz taneden aşağı yazdırmaz.
E bunu hazırlayın bana da uçurun.
Hazırlayacağım, hazırlayacağım. Hazırlayacağım.
Hazırlıyor işte de hasta.
Çok sefer yaparsa,
Hastaydı ya. Hastaydı. Daha yeni toparlıyor kuş ya.
Ya birden kırıldı ya. Uçuştan indi bu şeyle tuttu aldık içeriye kuş kırıldı.
çok sefer yaparsa benim kupada iş yapar bu kuş.
Yapacağız, seni kutuya atacağım zaten.
elli tane, elli tane atları var.
Seni kutuya kaldıracağım. Onu da öbürlerini de.
Pas geçmiyordu önceleri. Şimdi pas geçiyor. Hastalıktan belli pas geçiyor. Yoksa atıp girdi miydi tutup gidiyordu.
Çayını soğutma.
Yok.
Ha, çok uzun değil. on beş metre, yirmi beş metre, yirmi, yirmi beş
on beş metre, yirmi metre. Zaten benim başı
İşte ben
metre.
başım.
ondan diyorum çok yapması lazım. Benim kupaya uçan kuşlar kırk metre, elli metre, otuz beş metre.
Ha, elli metre istemiyorum. Ben yirmi yirmi beş metre.
Ama sefer az. dokuz on sefer. E bu kuş çok seferden yırtarsa kurtarır.
Yırtacak, yırtacak. Ha, ez.
Bir de eke bir kuş.
Neyse.
Eke olmasa avantaj.
Eke iki buçuk yaşında.
Ben de ekede yüzde elli veriyorum.
Bak atla.
Bana kızıyorlar bazen, diyorlar çok veriyorsun.
Orada kuş maşallah.
Abi yavruda yirmi tane yapan ekede beş tane yapıyor. Haklısın yani.
Değil mi?
Vallahi.
Ben de diyorum ki eke kuş uçurmak zor.
Yavruda eke kuşu uçurup da on tane yaptıranı çok az.
He.
Var mı öyle?
Aynen.
Abi bu çay tavşan kanı.
Yavruda otuz tane atlıyor.
Bunu içmeyen adam var ya çaycı değildir.
He. Yavru, yavruda otuz tane atlıyor. E, ekede
İnan ki bak bugün o kuş on iki tane yaptı. Geçerli sekiz tane yaptı.
Maşallah.
Tebrik ettim yani. Kuş iki yaşında oynuyor. Bir buçuk iki yaşında.
oynuyor oynuyor.
Ben yavrulukta da izledim onu.
Yavrudayken ekelikte bile bazen on yedi on sekiz tane çıkartıyor.
Ya her gün
Bak.
Mehmet'im, Mehmet'im
evet.
Ama gününü denk getiremiyor.
bak şimdi kuş dönsün. Alttan döndüğü zaman bak ne diyeceksen hakikaten böyle kuş olmaz.
Güzel güzel yani. Bazen çok güzel dönüyor. Dabanı mabanı vurdu mu gidiyor.
Altını döndüğü zaman bakacaksın diyeceksen gerçekten.
Çok da seri çıkıyor.
Bak şu anda Elazığ'da izlerler onu.
otuz metreye kadar gideri var bunun.
Seri suratlı, dönekli, vurucudur, vurucudur, beklemez.
Oynuyor yani. Allah
Kemal lan, burada sigara varsa o bir tane kalmış.
Yok yok burada.
Var orada ya.
Ne olsun ben var, ben sigaram var, canım sarım var.
Şen ortaklar da çok iyi anlaşıyorlar.
Yok, Allah var.
Evet.
Bizde hiçbir sorun yok.
Kuşçuluğun güzel tarafı bu.
Kuşçuluğumuz da güzel, dostluğumuz da güzel.
Aynen.
Buraya gelen kim olur olsun. Murad'ın haricinde kim gelir gelsin istemiyorum.
Murat gelmesin diyor. Kim gelir gelsin bak.
Bütün dostlara kapımız açık.
Dostlara her zaman kapım açık.
Allah razı olsun. Ne zaman kavurma yapacağız?
Ne zaman istersen.
Ne zaman istersen. Ne zaman istersen.
Dur bakalım, yarın bir şeyler yapacağız.
Heh, ne zaman istersen hazırım.
Burada kavurmamızı yapıyoruz arkadaşlar.
Ha.
Bak birazdan bir donuk uçuracağım. Sen bunun peşine onu da çekersin ilave.
Evet. Ellerim acıyacak. Ben o kadar çekemem şimdi bunu <laughs> tek çekeyim. Ben hastayım bak, senin
Yok donuk.
Elemanım var. Elemanı çeker.
hatırın için.
Uçuracağız donuk.
Çekeme, o kuştan anlamaz nasıl yakalayacak böyle.
O yakalar yakalar. Ben tutar.
Yakalayabiliyor mu?
Ben tutarı alırım. O sorun değil. Hadi. Hadi oğlum. Gel.
Biraz kuş aç altına ya. İki tane az ya.
İki tane daha çek.
Birkaç seferini çeker o.
Onlara da onlara sebep dayanır.
Ha.
Hastalıklar çıktı ya dayanmıyor.
Ya biz bir hareketlerini görelim. Başka bir şey yok. Zaten hazırladım ben.
Bunu da çek. Güzel mesafeyle duruyor mesela.
Donuk mu?
Uzun oynuyordu, bir gevşetti yaptı. Başlar yine.
Ha.
O işi kopar. Ama Taner orada yerine düşüremedi.
Geldi. Sal biraz daha sal.
Girer girer şimdi girer.
Sal sal, bir hareketlerini gören. Beş saat çekemeyiz burada. Bizim işimiz. <laughs>
Atıp gelmesi çok güzel.
Çok harika.
Birden bir küp girmesi var ya çok harika.
Baksana ya, dans ediyor.
Bak şimdi çevir.
Sal biraz daha. Sal ya, korkma, sal sal korkut. Altı tane açtı da bir on altı açtırın onu. Dondursana beni.
Şimdi kuşum oynadığı zaman ben beş beş olur, ben de oynarım burada.
Aman oynar.
Hastalanmasaydı var ya çok güzel.
Değil mi?
Geçilmez valla. Peki elli tane atları var.
Ama yine oynar bu kuş ya.
Oynar da hastalandı abi, hastalandı.
Şimdi oynar, rahatsızlık geçirdi.
Rahatsızlık geçirdi. Daha yeni iki gündür toparladı. Uçmuyordu. İki gün önce, üç gün önce. Beş dakika.
Bak şimdi Mehmet'im oradan karşıdan düştüğü zaman, ağacın arasından düştüğü zaman at hemen çek.
Beş dakika geliyordu, vuruyordu. Tık tık. Uçmuyor. İlaç milaç verdik, toparladı biraz.
Geldi.
Oradan girmez.
Yok yok, giriyor, niye girmiyor?
Kuşların üstünden alacak. Böyle attığı anda
Vazgeçtim.
Vaz mi geçti?
Vazgeçtim.
Ama atacak.
Atacak, atacak da.
Keşke o maviyi çekseydim bugün ya. Ama hem puanlama hem video çekemez.
Bu anlamayı elemanı alıştırdı.
Öğreniyor, biliyor ya. Ben söylüyorum, o yazıyor.
Öğrenecek. Yazacaksın. Çizeceksin. Çekeceksin. Kuşçuluk racon odur.
Gelecek sene belki eke tek yaparım.
Attı. Hadi lan.
Bırakmadı.
Tutmadı. Tutmadı. Altını dönsün o zaman.
Yürü lan.
Yakalayamadı. Vallahi tam sonunda yakaladı.
Bir metre.
Evet Joe abi.
He, söyle.
Şimdi biliyorsun benim işim var. Bazen işte insanlar için, videolar için çekiyorum.
Evet.
Bugün hem sabah saat yedi buçukta kalktım gittim, kuş puanladım.
Güzel.
Hem de sen beni misafir ettiğin için dedin gel.
Başım gözüm üstüne her zaman.
Bu beyaz galiba bugün saatini bayağı dolduracak.
Yok doldurmadı, doldurmadı.
Çünkü belli.
Yok.
He.
Kuş kırgın, kuş kırgın.
Kırgın. Bunu hazırlayacağız zaten.
He. Hazırlayacağım Allah nasip ederse.
Öbür kupaya uçurduğun zaman gelip çekeyim. Benim kupaya uç, uçacak zaten bu kuş.
Başım gözüm üstüne. Beş tane var, beşini de uçuracağım kupuya, beşini de.
He.
Bir tane değil, beş tane uçuracağım kupuya.
Şimdi bir, bir çift yavru getirip ben de burada uçurayım.
Tamam.
Yer çok güzel.
Tamam, başım gözüm üstüne kardeşim.
Kemal abi.
Getir.
Bir çift yavru getirelim.
Emek veririm, emek veririm.
Tamam.
Senin o bir tane verdiğin vardı ya dumanlılardan.
Evet.
Onlardan bir tane getir.
Kızıllardan o.
He.
Erkek getir, onlardan erkek getir, dişi getirme.
Dişi miydi sizdeki?
O dişiydi.
Niye?
Erkeklerinden getir, erkekler tok döner.
Bu da sıkta sık.
Yok, yok sıktaydı, bu sıka girdi ama bu tok dönmüyordu, bu
Sırtta güzel çalışıyordu. Şahin aldı.
He.
tok döner.
Şahin aldı.
Erkekleri daha güzel dönmesi lazım.
Erkekleri bir metreye kadar geliyor.
Erkek, tabii, tamam. İşte benim istediğim o.
Tamam. Bir çift şimdi büyüyor.
Tamam.
Bir çift var bende büyümüş.
Tamam işte.
Al gel.
Ama bir çift altından bu sefer aynalı atmışlar ona.
O kuyrukları beyaz olanları
Aynalıyız.
Ay, aynalı olanlar güzel olur bence.
getir. Tamam, al gel onları.
Ben diyorum onlar iki kardeş. Bir hüme atmışlar, bir kızıl.
Tamam.
Senin sana verdiğim de hümeydi değil mi?
He.
Umeydi, umeydi.
Bu sefer sana kızıl vereceğim.
Tamam.
Hatta yarın ben sana bir tane kızıl vereyim. Hümey, hümeyi çok beğeniyorum, o hümeyi. O kalsın, bir kızıl getireyim, uçmaya hazırlanmış.
Ya getir, çiftli getir ki emek verelim.
Ama küçüktürler bunlar.
Ya büyüsün, bırak o zaman getirme, öbürü büyüsün al gel.
Öbür büyüklerini getir, büyüklerinden.
He, büyük.
Büyüklerinden uçmaya hazır diyorsun ya.
He.
Aynı kan fark etmez abi, getir.
Aynen. O bir çifti getirip hatırladın mı onları? Öbür tarafa koyduk ya.
O dip taraftakiler.
Evet, tuvaletin oradaki. Bir çift var ya böyle birbirine benziyor. İki kardeş.
Aynısı.
He. Onları yakalayabilir misin sen?
Abi kan da kırıldı, ayağı kırıldı.
Yakalayamazsam ben gelim.
He. Gidin alın gelin.
Tamam.
Kuşumuzu uçuralım, yesin ondan sonra.
Ya da yarın getireyim ya.
E tamam sen bilirsin, yarın al gel, değişen yok.
Yani
Yarın daha güzel olur, daha çorbamıza gelir.
bu yarın bize de şey yapacaksın, kavurma yapacaksın yani artık.
Tabii. Yapacağım, yapmazsam olmaz.
Yani o bir, bir hafta geçti yani hiç kavurma yemedik. Arkadaşlar sizin için çektik. Kemal abi var mı söylemek istediğim bir şey?
Canınızın sağlığı. Herkese selam.
Kemal abi de kuş hazırlıyor. Cevo abi beyazlarını hazırlıyor.
İnşallah. Bak at, at, at.
Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
Dur bir tane daha çek de ondan sonra.
Bir tane daha çekelim abi.
Dur bir tane daha çek de.